Merhaba arkadaşlar, KriptoMotto kanalına hoş geldiniz. Son zamanların trend projeleri Web 3.0, Metaverse ve gaming projeleri. Bugün de sizlere bir gaming projesinden bahsedeceğim. Ama kendi oyun olan bir projeden ziyade oyun projelerinin sergilendiği, ilk satışa sunulduğu bir platformun tokeninden bahsedeceğim. Öncelikle bu platformu bir inceleyelim. Gördüğünüz üzere burası bir ön satış platformu, yani IDO'ların yapıldığı platform ve çok kaliteli oyunların sunulduğu platform. Mesela bugün Huobi'nin Prime listeleyeceği Erta oyun projesi aynı zamanda GameFi IDO sitesi üzerinde satışa sunulacak. Burada mevcut. Gerçekten kaliteli projeler yayınlıyorlar ve tokenin fiyatının şu haliyle bile çok ucuz olduğunu düşünüyorum ben. Şöyle fiyatını inceleyelim. Gördüğünüz üzere şu anda 107 dolar civarında. Ben 30 dolarlardan almıştım. O zamanlar video çekecektim ve birden çok yükseldiği için önce iki katı yükseldi dedim, biraz belki çekilir, o zaman yapayım. Sonra 300, sonrasında ise en yüksek nokta olarak şuradan baktığımızda 351 doları gördü. Gerçekten çok güzel fiyatlandı. Tabi bu fiyatlanmasındaki sebep tokenin arzı, aynı zamanda projenin gerçekten çok güzel bir şekilde çalışması, çok iyi projelerin IDO olarak sunulması projeye değer kattı. Tabi şu anda piyasanın genel düşüklüğünden dolayı GameFi tokeninin de fiyatı düştü ve bence artık buralardan alım yapılabilecek seviyelere geldiğini düşünüyorum. 100 dolar mantıklı. Şöyle baktığımızda tokenin 15 milyona yakın maksimum arzı olduğunu görüyoruz ve bu arzın şu anda yaklaşık olarak 1 milyonu piyasada dolaşımda. Tabi bu risk gösteriyor bize. Neden? Dolaşım az olunca sıkıntı oluyor. Diyoruz ki geriye kalan tokenler piyasaya sürüldüğünde gerçekten fiyat birden düşebilir. Onun için de incelemeler yaptığımızda belirli aylarda, periyotlarda küçük küçük %5 ve %10 piyasaya sürümler olacak. O yüzden olabildiğince piyasayı etkilemeden bu sürümlerin yapılacağını düşünüyorum. Ama yine de buranın bir risk olduğunu düşünüyorum. Bu riske rağmen bu fiyatın hala çok ucuz olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. 15 milyon arzı olan ve projenin çok aktif bir şekilde çalıştığını, güzel projelerin listelendiğini görünce bu fiyatın gerçekten ucuz olduğunu, ucuz kaldığını düşünüyorum. Peki bu tokeni nerelerden alabiliriz? Baktığımızda Gate, KuCoin, Gate'de ve KuCoin'de listeli. Aynı zamanda swap yapabilirsiniz Pancake üzerinde. Hacmin en yüksek olduğu borsa Gate borsası. Yine Gate borsası üzerinden gördüğünüz üzere şu anda hacimli bir şekilde işlem görüyor. GameFi token'in kısaltması GAFI. Eğer Gate hesabınız yoksa açıklamalar kısmına bıraktığım indirimli referans linkinden üye olabilirsiniz. Büyük borsalarda çok yakında listelenme bekliyorum ben. Binance, Huobi gibi büyük borsalarda listeleneceğini düşünüyorum. O yüzden şimdiden yatırımımı ben Gate.io üzerinden yaptım. Videoda bahsettiğim konular sadece kendi düşüncelerim olmakla beraber herhangi bir yatırım tavsiyesi değildir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Telegram kanalı üzerinden bizlere ulaşabilir, aktif bir şekilde haber akışını takip edebilirsiniz.